Evet arkadaşlar, burası Candan Mühendislik Otogaz Montaj Servisi. Aracımız Twingo.
Renault.
Renault Twingo. Küçücük araba.
Aynen öyle.
Küçücük araba ama iyi yakıyor demek ki benzini.
Aynen.
Değil mi? İsim neydi?
Benzin de çok yakıyor. Remzi benim ismim.
Remzi kardeşimizle beraberiz. Twingo Fan Kulüp'ten değerli Osman Topçu abimizin tavsiyesi üzerine geldi. Bizim Twingo montajımız gerçekten çok sayıda var. İlk defa da bir Twingo'ya şu anda video çekiyoruz. Performansını test edeceğiz Remzi kardeşimizle. Devam ediyoruz. Remzi'cim nereden geldin? Yer nerede?
Ben Pendik Kurtköy'den geliyorum.
Evet. Tabii Osman abiyi tanıyorsun.
Tabii hep zaten Osman abiyle birlikteyiz. Ben de İstanbul bölüm moderatörüyüm Twingo Fan Club'da.
Oo süper. Harika.
Aynen.
Montajımız nasıl geçti montaj? Beğendin mi yapılan işi?
Montaj güzel. Enjektörlerin yeri falan hani inceledim biraz. Gayet iyi. Onun dışında yani zaten LPG daha önce kullandığım aracımda da vardı. Gayet güzel yani performans açısından falan da.
Değil mi? Şimdi performansını değerlendireceğiz beraber. Nasıl ilk izlenimlerin nasıl şu anda?
Ya benzinle kullandığımla arasında pek bir fark göremedim ben yani performans açısından.
Evet.
Zaten bu araçlar hani performans beklemediğimiz için
Doğru. Performans konusunda
aynen gözle görülür bir fark yok yani.
yok. Kaç motordu bunlar?
Bunlar 1.2 8 var.
1.2 motor. 8 var 1.2. Evet.
Aynen öyle.
Kutu gibi araba. Enteresan bir araba değil mi?
Aynen öyle. Çok ufak ama sürüş zevki çok fazla olan çok zevkli bir araç yani.
Şey var, iyi fanı var, iyi seven kişi kitlesi de var.
Aynen öyle yani 10 binden fazla üyemiz var zaten bizim Twingo Fan Club forum sitesi altında.
Değil mi? Oo harika. Çok güzel.
Türkiye'nin her yerinden takipçilerimiz var yani.
Enteresan bir kulüp. Ben hani seviyorum.
Aynen yani tabii tabii yani çok farklı organizasyonlarımız var zaten.
Güzel bıcır bıcır arabalar var. Renkli renkli.
Türkiye'nin her yerini geziyoruz. Bir de böyle LPG olunca yani Samsun'a gidiyorum ben buradan.
Değil mi?
Memleketim Samsun. 100 liraya Samsun'a gidiyor bu araçlar LPG olduğu zaman.
Çok güzel. Oo, oo çok süper. Harika.
Aynen. Ve benzin fiyatları arttıktan sonra yani artık zorunluluk gibi bir şey oldu yani.
Değil mi? Şey yok değil mi bu araçtan? Sıfırı şu anda.
Yani sıfırı 2015'leri var ama yani kasası çok farklı.
Daha büyük kasası var. Ben gördüm 2015'ini.
Yok, daha büyük değil de yani belki iç hacmi daha bile küçük olabilir ama bununla alakası yok yani.
Sağdan devam. Biraz Scania'ya benziyor tipi.
Yani Scenic gibi, Clio'nun şeyi gibi böyle ufağı gibi yani bana göre.
Bunun gibi tatlı değil ama bunun gibi şirin değil.
Yok bunun gibi değil yani.
Değil mi?
Hani bunun tarzı farklı. Bu artık bu Volsoslar gibi olmaya başlayacak yavaş yavaş bu araçlar ya.
Değil mi?
Hani o yolda klasik olmaya doğru gidiyor.
Aynen. Kaç tane var sence Türkiye'de Twingo?
Ya Türkiye'de Türkiye'de herhalde bir 10.000 tane vardır. Yani aslında fazla da olabilir.
Ben fazla vardır diye düşünüyorum.
Bu araçları en son 2002 yılında getirdi Renault Türkiye'ye. 2002 yılından sonra Clio'nun satışları etkilenmemesi için şey yaptılar. Getirmeyi bıraktılar.
Getirmemeye baş. 98, 97'den başladı.
97 modelden başlıyor.
97 ile 97'den 2002 arasında çalıştı.
97 ile 2002 arasında Türkiye'de satış yaptı. Artık o arada ne kadar sattılar, kaç bin tane satıldı bilmem ama yani bayağı var.
Evet. Biz de saymadık tabii ama bizim de herhalde ciddi miktarlarda olmuştur Twingo montajımız.
Aynen aynen ya benim arkadaşlarım da var bayağı LPG montajı yaptıran.
Evet.
Yani şu anda zaten araçların çoğu LPG'li, bizdeki araçların çoğu.
Aynen. Bir tane de bir hanımefendinin arabası vardı içeride.
Aynen.
Seninle birlikte girdi.
Aynen aynen. Bugün gelmiş o da sanırım.
Evet, evet. Nasıl benzinden bir fark yok herhalde. Her şey aynı.
Yo, her şey aynı. Tek fark işte yakıt yarı yarıya neredeyse düşüyor yani.
Yakıt. <laughs> Tamam, çok güzel.
Bu başka araçlarda LPG'li kullanımda %30'lara falan varıyor herhalde ama bu Twingo'da garip bir şekilde %50'yi buluyor yani.
Harika. Buluyor, evet. Harika.
16 kuruşlara falan düşüyor yani rahat, çok rahat şehir içinde 16-17 kuruş.
Aynen. Arkadaşlar aracımızda tabii söylemeyi unuttuk başından. Atiker kullandık. Atiker microfast İtalyan versiyonunu yazılım Microfast'lerde geçerli. Bu araçlarda en çok taktığımız, hatta tek taktığımız ürün diyebiliriz.
Aynen öyle. Atiker
Atiker microfast ürünü.
gerçekten çok iyi yani.
Değil mi? Sorunsuz çalışıyor. Benim 3-4 yıldır, 5 yıldır.
Aynen öyle. Ya dışarıdan gelen araçlar oluyor bize. Onlara başka markaları falan takıyorlar. Mimgaz falan geliyor. Sürekli başları ağrıyor yani.
Değil mi?
Aynen böyle dandik markaları taktıran arkadaşlar biraz sıkıntı yaşıyor.
O zaman testimiz yavaş yavaş sonlanmaya geldi. Biz Remzi kardeşimize hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkürler.
Keyifli sürüşler diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Bir dahaki performans ve yol testi videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.